Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video daha hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra videolara başladım. Evet, bu sefer sınavlar da yavaş yavaş bitiyor. Artık videolar her zaman gelmeye başlayacak. Hemen okuyalım. Checkpoint. Evet. Yatalım. Checkpoint'imiz zaten. Evet, hemen hemen hızlı, hızlı başladım. Hızlı başladığım gibi değilim. Her neyse. Haritada toplam 12 aşamadan oluşmaktadır. Barışçı modda oynayın. Evet. Game Mode 0'da oynayın. Evet. Checkpoint yapmayı unutmayın. Tamam. Evet, şimdi parkur. Parkur yapıyoruz. Parkurda noob, geçmediğim yerlere hileyle geçeceğim maalesef. Etrafı yün toplayacağız artık etrafı. Tamam, çünkü game moda almak istemiyorum. Game moda almak çok uğraştırıyor. Evet. Evet. Ya yarasalar yürüyün gidin lan. Barışçılı aldık. Of. Ama o hiç olmamış ya. Çok kötü düştüm. Neyse devam edelim. Yarası önümden çekil. Yemin ediyorum ağzına kırarım. Yürü lan. Yürü, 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 yürü. Sürekli bak önü içinden geçti. Aman tanrım. Aman Allah. Kıralım mı? Kırmayalım. Yazık. Oğlum gel ne olacak? Yaralandım. Bak artistlik taslıyor artist. Norç, Noç. Sen niye bunları oyuna koydun? Ne işler var? Git. Ulan yarasa geldi diye sevindik. Hiçbir işimiz yaramıyor. Vallahi bir korku maplerinde etrafı koyuluyor. O da adamı deli ediyor. Ya yapamıyorum. <clears throat> Sesim biraz kısık çıkabilir. Onun için şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Video programında durdurmak yok. Bunu atlayacağım ama. Bu kadar da değil. Evet, bunu atlayamazsam bilmem. Bunu da. Bunda bir şey diyemem. Bunda da. Evet. Koş. Evet, hileyle daha bitirdik. Tamam, hadi yatalım. Bu ne ya? Yatamıyor. Aa, bu ne? Aa, ek. Neyse, sakla sakla sakla. Yeni yatıyoruz. Steve. Ben niye Steve'im? Arkadaşlar niye Steve olduğumu da bilmiyorum. Skinim yok. Ay, uçmuş. <clears throat> Şurayı şöyle. Şurayı da şöyle. Şurayı da. Ben map'i çekmeden önce birazcık oynamıştım. Hep lava düşmüştüm. İyi çalıştırma yapmışım birazcık. Ay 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 ay. <clears throat> Aa, yanıyorum. Görmek istemiyorum. Sen. Ha, burası aşağı çekecek. Matematik. Nereden çıktı matematik? <laughs> Evet, atladım. Her atlayınca can mı kazanıyoruz? Yok. Ha. Ha. Bunu yapan da matematiği öyle düşündü. Evet. Checkpoint. Geçelim. Yat yat yat. Şşş, son lan. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Ne oldu oğlum? Ha, yetti. Yaptık. Can şey oldu. Can düzeldi sanırım. Arkadaşlar sesim kısık olabilir. Çünkü mikrofonum yeni. Şuradan gideceğiz. Ya bu ne ya? Abi şimdi burada. Abi. Buradan, buradan, buradan. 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 Şu an istemsiz yapıyorum bunları. Buradan. Buradan. Hayır. Buradan, buradan. Buradan. Mavi. Mavi yine işareti. Kırıp geçsek. Unutacağım şimdi son son günleri. Ve hiç olmayacağım. Abi adam nasıl yaptı burayı ya? Ha, nasıl? Buradan, buradan, şuradan değil mi? Buradan, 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 yok. Buradan, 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 ha, buradan. Buradan, buradan, şuradan, şuradan değil. Şuradan, şuradan, şuradan ve buradan. Şimdi buradan olsa gerek. Evet, şimdi bura. Görüyorum ileri. En son hangisiydi? En sonunu da unuttum. Ayağımı ye. Ayağımı yeme. Ayağımı yeme izni yoksa. Bana kötü yolu gösterdin. Ayağımı yemezsin bir daha. Ayağımı bir daha yiyemez o. Bana kötü yolu zaten yemiyor da. Çaktım. Aramızda bir sır. Hangisi? Buydu sanırım. Hayır. Ya. Arkadaşlar deli olacağım şu an. Yapamıyorum. Şurası. Şimdi. Buna gittik. Yani bu map'le video çekmeyin. Bu map'le video çekmeyin. Aa, oran mı? Aa, yeni. Ama benim map'in dışında doğurdum. Buradan da çık başladım. Map'in dışından başladım. Tamam. Şuradan. Ay, ezberledim artık. Sanırım ezberledim. Orta. Bu. Evet. Yanılmadım. Şimdi. Bu.
Bu. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet. Şşt, checkpoint. Lan! Lan lan lan. Ya deli olacağım. Buradan ortadan mı? Neredendi? Ya da yazacağım. Aa, bunu nasıl yapacağız? Ortadan, buradan, şimdi buradan. Şimdi dın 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 dın. <coughs> Deli olacağım. Trolololololololol. Evet, kendimize gelelim. Abi bu map'i kim yaptı? Unuttum. Kim yapmıştı? Teşekkür edecektim zaten en baştan. Yok. İnternetten buldum. Nereden buldum ben? Hiç hatırlamıyorum. Game Mode 1'de değiliz arkadaşlar. Blok kırmak da yok demedi arkadaş. Diyeymiş. Ben videomu berbat geçmesini istemiyorum. Blok kırmak yok dememişti. Diyeymiş. Yani demedi, diyeymiş. Blok kaldı. Şöyle. Sinek etkilemedi bunlar. Buraya kadar gelmişti. Burayı da yapmış. Buradan da yapmış. Geçtim. Yes. Çok ustaca geçiş yaptım. Evet arkadaşlar, tam bir usta gibi bitirdim bölümü. Aa, bak yapamamışsın kardeş lava havuzunu. Böyle olmayacaktı. Yanlış yapmışsın. Her taraf akıyor. Akmayacaktı. Ama aşağı düşersek demiş. Hile var da boş verin. Boş. Hadi dön göstereyim. Aa, dışarı çıktık lan. Aha yandık. Aha nana yedik. Aha <laughs> Gamma bir kullanıp geliyorum. Bir. Evet. Şuralar hile. Buradan ilerleye ilerleye oya oynayacağız. Hile o. Maalesef bu map'in yapımcısı bunları düşünmemiş. Arkadaş. Akıllı arkadaşımız. Bunları düşünmemiş.
Evet, buranın lavları da çok güzelmiş. Bari chest'ten paralı maralı yapsaydım. Sonra keep inventory falan. Sonra o parayla köylerden bir şey alsaydım. Sonra sorsaydı sevgilimi öldüreceksin ananı mı diye. Sevgilin seni hep aldattı ama anan seni çok seviyordu diye soraydı iyi olurdu. Çok mutlu olurdu. Sonra sevgilimi biçerdim. Ya da biçmezdim, suda boğardım. Ama köle olacağı için lavla yakalım en iyisi biz. Evet. En acı vericisi. Suda boğmak nefesini tutabilir. Oh. Şu an bunlar konuşurken nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum acaba. Şimdi bir parkur ustalığım var. Ben parkur kazmasıyım da. Aa, yes. Gir. Abi hiç vermesin. Üç tane gözükmüyor. Evet. Belliydi. Belliydi buranın bir yere varmayacağı. Ama ben ne de gitmek istedim. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bu taraftan gidelim. Bu taraf zaten battı. Bu tarafa girme. Gel. Tamam, bu taraf değil. Yol bu taraftan. Allah Allah. Nasıl oldu? Bir tane köylü çağırabilir miyiz? Bir tane de zombi. Sonra işi bitirelim. Bak buradan değil. Şimdi buradan gitse buraya. Nasıl yaptı acaba? Arkadaş burayı nasıl yaptı? Ben merak ettim. Bakacağım. Nereden geleceğiz? Ha lan. Evet, akıllı arkadaşımız. Evet. Bu map yapan akıllı, çok çok akıllı arkadaşımıza teşekkür ediyorum buradan. Evet, teşekkürler. Burayı buluyordum yani. Buluyordum bir şekilde. Ben bulurum orayı. Siz merak. Siz olaya karıştırmayın. Önemli olan olaya karıştırmayın. Hem de blok kırmak yok demedi diyeymiş. Demedi yani diyeymiş. O kurallarda okuduk zaten. Bu saman balyalar çok hoş. Çok şık. Çok hoşuma gidiyorlar da başım dönmeye başladı. Dön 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 dön. Evet arkadaşlar. Burası hiç olmamış. Şuradan birazcık daha çıkalım bakalım. Çıkıyorum biraz. Evet. Evet arkadaşlar. Doğru basamakları bu. O, P, T, P, T, O, P, T, P, T. Oh yeah.
Oh. İlim. İlim. Efelek. Lim lim. Ne? Fenek. Ne var içinde? Evet, ok var. Düşündüğümüz gibi. Aa! Şu an basıyorum ama oklar niye fırlamıyor? Aa, değiyormuş. Aa, canım acı. Aa, aa, değiyormuş. Ben de oklar değmiyor sanıyordum. Hızlı gittiğim için oklar değmiyordu büyük bir ihtimalle. Anne. Evet. Yumruk duvarı. Yumruk duvarı oynuyoruz. Evet. Ben eski maplerde çok ölürüm bu yumruk duvarı. Ya. 1, 2, 3. Allah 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 Allah. Evet, olmadı. Tamam. Şimdi arkadaşlar polis sireni geliyor. Özür dilerim. Ya ambulans ya da polis. Aa. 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 Sön. Sön psikopat. Sön. Cam yapar mısın? Daha havalı olurmuş. Buradan.